Merhaba arkadaşlar, DYS Game Club kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaşattığımız Sim'i devam ettireceğiz hayatına. Şimdi oyunumu açıyorum ve başlıyorum. En son biliyorsunuz ki işten dönmüştü. Biz kendisine bir bahçe oluşturmuştuk. Oraya bir şeyler ekmiştik. Bugün biraz onlarla ilgileneceğiz. Biraz görevlerine bakacağız hayat amacını gerçekleştirmek için. Evet, başlayalım. Evet, şimdi en son sosyalliği çok kötü derecede kalmıştı. O yüzden bunu bir canlandırmamız lazım ama. Evet. Ben diyorum ki yaptığım ekimler nerede? Yanlış tarafa bakıyormuşum. Öncelikle sosyalleşmesini geliştirmeden önce şunları bir satalım. Bir para getirelim. Oyunumuz duruyormuş bu arada. Evet. Kendisi şu an çok kötü iletişim kuramadığı için. Evet. Güzel. Onlarla şimdi ilgilensin. Bu arada bitkilerle zaman geçirdiğinde eğlencesi artıyor simimizin. Şimdi ben bir arkadaş davet edeceğim eve. Evet, Jason'ın arası iyiydi. Jason'ı çağıralım. Evet, bu arada etrafa da bakalım. Şunu bir araştırsın. Evet, bakalım ne diyor. Evet, Jason geliyor. Faturalarımız geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ne kadar gelmiş faturamız. Şu an gelen bir şey yok.
Ne koydun arkadaşım buraya? Neyse. Bu arada şöyle ekstra para kazanması için Simimize şimdi bir bilgisayar alacağım. Biraz ilerledikten sonra. Bilgisayarda ona kitap yazdıracağım. Kitap yazma yeteneği ne kadar gelişirse yazdığı kitapları satarak o kadar para kazanabiliyor Simimiz. Yani aslında Sims 4'te birçok para kazanabileceğiniz alan var. Örnek veriyorum, bir tuval alıp resim yaparak o tuvalleri sergilere satarak oradan da para kazanabilirsiniz. Bilgisayardan hackerlık yapabilirsiniz. Bilgisayardan yazarlık yapabilirsiniz. Bunun dışında bitki ekip yine para kazanabilirsiniz. Evden iş yapabilirsiniz. Part-time iş yapabilirsiniz. Yani çok fazla para kazanabileceğiniz seçenek var. Ama bunları yapa yapa öğreniyorsunuz ve geliştire geliştire öğreniyorsunuz. O yüzden aslında biraz da bu kanalda ben size bunları gösterip oyunu ne kadar keyifli hale getirebileceğinizi gösteriyorum. Çünkü Sims Free Play var biliyorsunuz. Sims Free Play'de para kazanmak çok zor. Çok uzun süreler istiyor ve keyif vermiyor. Bir zaman sonra aslında sizi sıkıyor. Bunu biliyorum. O yüzden bu oyunda uygun fiyata indirimliyken satın alıp ondan sonrasında oyun oynadıkça, sim oluşturdukça keyif alacağınızdan eminim. Gerçekten bence Sims serisinin en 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 iyisi diyebilirim. Sims 3 de bence keyifliydi ama Sims 4 bir tık daha keyifli. Çünkü daha gerçekçi. Bütün tepkiler olsun, işte ne bileyim özellikler olsun, eşyalar olsun. O yüzden bence keyif alırsınız. Bundan çok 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 eminim. Yani ve Sims oynamanın hani bir yaşı yok. Bu bir çocuk oyunu değil. Bu bir simülasyon oyunu. Siz bunu isterseniz 6 yaşında bir çocuk olarak oynayabilirsiniz. İsterseniz 30 yaşında biri olarak oynayabilirsiniz. Daha büyük de olabilirsiniz. Gerçekten böyle bir karantina döneminde de en iyi keyif veren oyunlardan birisi bence. Ben gerçekten sadece video çekerken değil, normalde de hani oynuyorum ve gerçekten keyif alıyorum yaptığım şeylerden. Siz de keyif alabilirsiniz oyun oynarken. Bence oyun oynamak zaten bir yani kişiden kişiye değişecek göreceli bir kavram. Herkes her oyunu beğenmeyebilir, herkes her oyundan keyif almayabilir. Ama her yaştan kitleye hitap edebilecek bir oyun. Sosyalliğimizi dibine kadar yaşayalım ki uzun bir süre bizi götürsün. Diyelim.
Evet, mail gelmiş bize. Tamam. Şu an çok enerjik hissediyor kendisi. Şimdi bizden isteyen görevler neydi? Fitness seviyemizi 6. seviyeye getirecektik. Bunun dışında 2 saat totalde koşu yapacaktık. Ve 10 saat egzersiz yapacaktık. Sosyalliği ne durumda? Tamam, hem bunu ye hem de onunla konuş. Hepsini aynı anda yapabilirsin. Gitmesi gerekiyormuş. Neyse, bence hiç fena durumda değiliz. Güzel. Şimdi tuvaletini yapalım. Sonra bu duşumuzu bir temizleyelim. En son biliyorsunuz oyunda kirlenmişti. Hala pis. Evet. Sen akıllı bir adamsın James. Sen bu işi yapabilirsin. Evet. Tekrar şu an kendi rahatsız hissediyor. Çöpü dolu mu ki? Yok. Evet. İşe gitmesine ne kadar var? 3 gün var. 3 gün boyunca harikalar yaratabiliriz. Şimdi bir bakalım. Şunu bir açalım. Bu ne? Bu bir su bardağı herhalde. Yok. Bakalım. Evet, bunu açtığımızda böyle bir şey çıktı. Biz bundan öncekini satmıştık. Keşke satmasaydık. Bir koleksiyon yapabilirdik. Neyse, bundan sonra koleksiyon yapalım. Şu an bunu çalışıyor. Ama ne olduğunu hala anlamadım. Evet, bir şey yaramıyormuş. Aksesuar olarak kalsın. Şimdi Sim'imizin uykusu var. O biraz uyusun. Günaydın James. Evet. Güzel. Yaratıcı uyandı. Bakalım şu an kendinden emin. Kendinden emin uyanmış. Evet. Yemek yiyor. Ya bakalım. Ya yemin ederim ben herhalde obur bir sim yarattım ya. Niye böyle oluyor ya? Neyse, yesin yemeğini. Sürekli yemek yiyor adam. Sürekli yemek yiyor ya.
Ekinlerimiz gayet iyi durumda. Evet, güzel. Şimdi görevimizi gerçekleştirelim. Biraz koşalım. Madem iyisin. Koş bakalım. Diyorum ki azıcık hayatına renk mi katsak? Mesela bir sevgili mi yapsak kendisine? Evet. Duş aldı. Ben sana bırak dedim mi oyunu? Ha? Ben sana bırak dedim mi? Sen biraz limitsiz koş bakalım. Evet. Evet, bence sevgili yapalım. 3 günlük bir vaktimiz var. Hayatına biraz renk gelsin. Arayalım. Kimi arayalım? Sabrina'yı arayalım. Sabrina ile arasıydı. Bence biz buradan yürürüz. Evet. Koş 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 koş. Evet, koş. Şimdi evet, fitness seviyemiz 5. seviyeye geldi. Şu an 7 saatte spor yapmışız. Bence bu görevi tamamlarız. 8 saat oldu çünkü. Rahatsız hissetmeye başladı kendini. Çünkü tuvaleti geldi. Tamam. Tuvaletini yap. Bir de bir duş al üzerine. Evet, Sabrina geliyor. Muhtemelen şimdi koşarak bir yerlerden gelecek. Evet. Gel bakalım Sabrina'cığım. Güzel kız şimdi, Allah'ı var. Hoş kız yani. Nereye gidiyorsun? Aa! Aa, çöpü devirdi. Çok mu eğlendin? Ha? Çok mu eğlendin? Vurayım kafana. Neyse, bizde bayanlara el kalkmaz. Bir bayan olarak bayan düşmanı değilim tabii ki de. Şimdi romantik bir yaklaşım yapalım ve ona bekar olup olmadığını soralım. Hadi bakalım. Sinirlendi. Ha, yok, o normalde şu anda sinirliymiş. Vay, Braden'la evliymiş. Hiç hoş olmadı. Bence buna hemen gitmesini söyleyelim. Evet.
Neredesin? Şöyle bakalım. Güzel, tatlı kız. Bununla bir tanışalım biz. Yetişkin misin? Genç yetişkin. Evet, bu da bizden. Hemen bu kişiyle bir ilişkiyi oluşturabiliriz. Gitme, gitme, gitme. Ne olur gitme. Gel buraya. Evet. Koş, koş, yetiş. Yetiş kız, seni bekliyor. Yetiş. Kızla giyinimi bir şey ama olsun. Biz bunu adam ederiz. Evet. Şimdi günü nasıl geçtiğini soralım. Arkadaşlarını güzel yönetmemiz gerekiyor ki ona bekar olup olmadığını sorabilirim. Güzel, bizi sevdi. Ama kendini rahatsız hissediyor. Neden? Evet, güzel. Hop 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 hop, nereye gidiyor? Bekar olup olmadığını soralım. Gitme. Hop hop, gitme gitme. Evet, tuttum onu. Kaçıramazdım. Evet. O zaman ona riskli bir soru soramam. Şu an olmaz. Tamam, şimdi git ama sonra gel, tamam mı? Goodbye. Ah, evet. Neredesin? Tabii dağıttı gitti değil mi? Bu modeller böyle. Evet, ekinlerimiz güzel. Şimdi bunların hepsini satalım. Şimdi bakın ne güzel paralar gelecek. Şu an 2439'du. Bakalım. Hızlı hızlı. Evet, anladık ki daha bu ekinlerimiz olmamış. Aslında olmuş ama tamam, bunları da hemen satıyorum hızlıca. Evet. Yemek yapıyormuş Sim. Keşke onu ocakta bırakmayı vereydin. Neyse. Evet, evet, evet. Sat, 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 sat.
Evet. Şimdi gidelim yemeğimizi geri yapalım. Hop hop hop. Devam edemiyor muyuz? Zamanı geçmiş. Şimdi gördüğünüz gibi bütçemizin ne kadar arttığının farkındasınız. Yani bu bitkiler daha da geliştikçe daha da fazla paraya satmaya başlıyorsunuz. Bence en güzel kısmı bu. Yani hiçbir iş yapmayın. Bitkilerden her sabah büyüdüğü için gerçekten iyi paralar kazanabilirsiniz. Şimdi yemeğimiz yok herhalde. Tamam. Bir bakalım. Gerçi o kendisi şu an bir şey yapıyor. Şimdi bir şey istemiyor. Olacağı kadar olacak çünkü. Bakalım. <laughs> Yine kendi kesecek mi? Kesmedi. Güzel. Evet. Kendisine ne yapmış bakalım. Salata yaptı sanırım. Evet. Oturarak yesin. Şimdi kız arkadaşını çağıracağız eve. Yani tam olarak kız arkadaş değil ama olacak. Aa. Niye göstermiyor onu? Gitti kız. Gitti, arkadaş olamamışız böyle. Değil. Genç yetişkin misin sen? İşte burada buldum onu. Niye bunu arkadaş göstermiyor bize? Çok saçma. Nereye gidiyorsun? Allah'ım çıldırtacak bu kız beni. Sürekli bir yerlere gidiyor ya. Gitmem gerekiyor, gitmem gerekiyor. Gitme bir zahmet. Evet. Gün nasıl geçtiğini sor. Ne bileyim. Meyveli kek hakkında konuş. Bir şeyler yap işte. Aralarının iyi olması lazım. Flört ettirelim bakalım. Güzel, flört sevdim. Nereye gidiyorsun? Evet, güzel. Güzel. Kız evimize geldi. Evet. Bak. Wow. Tam bir ev hanımı. Alacağım kız seni. Yani James'i alacağım seni. Annesiyim ben onun çünkü. <laughs> Öpelim.
Güzel. Şimdi
Hiya.
bu işi ilerletmemiz lazım. Aa, inanmıyorum.
Hey.
Aa, sen ne yaptın sanıyorsun? Aa, kız şimdi iyiydiniz. İnanmıyorum. Yes, yes, yes. Evet, biraz arkadaşlıklarını ilerletmemiz gerekiyor. Aksi durumda hiçbir şekilde ortam bulamıyorum. Çünkü hep gerginlik yaşıyorlar. Kız zaten çok agresif bir kız normalde de. Buraya geldiğini hatırlarsanız çok sinirliydi. Çöpü falan devirdi yani. Aa, gerçi o şey de diğeriydi. Tamam, sen tatlı bir kızsın. Sen sinirli bir kız değilsin. Sen tam bir ev hanımısın. Seni lanet olası pislik. Evet. Bakalım şimdi olacak mı? Lütfen ol, lütfen ol. Oldu mu? Olmadı. Bu beni üzdü ama. Bak. Buradaki o bana tekrar ama problemlerini halletmeyelim. Bak kızım. Seviyor bu çocuk seni. Lütfen. Bak, bunu çözebiliriz. Gitmene gerek yok. Tamam mı? Biliyorsun. Gitgide ne olur güzel olsun abla lütfen. Evet, şimdi son yaptı. Toplayacağım arkadaşlar. Bu şekilde çalıştım. Ve daha sonrasında ekinlerimizi toplatacağım çünkü büyüdüler. Ve ben oyuna burada son vereceğim. Çünkü öteki türlü çok uzun oluyor ve sıkılmanızı istemiyorum. Ama seri devam edecek. Lütfen takipte kalın. İzleyin. Ve lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın kanalıma. Ve videoları beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Sizden ne kadar çok fikir gelirse unutmayın ki ben o kadar çok aktif kalırım ve o kadar çok istediğiniz şeyleri getirebilirim karşınıza. Ama sizden alamadığım dönüşlerde sadece ben serileri devam ettirebilirim. O yüzden mutlaka abone olup beğenmeyi, eğer fikirleriniz varsa yorum olarak bırakmayı lütfen unutmayın.